Genç oyuncu Aslı Turanlı. Aslı Turanlı'ya şöyle bir bakın, hiç tanıyor musunuz Aslı Turanlı'yı?
Tanımam.
Aslı Turanlı'ya muhabir arkadaşlarımız dizilerde neden yoksunuz diye sormuş. O da öyle bir yanıt vermiş ki yapımcıları hedef almış. İzleyelim.
Falan var mı ilerleyen zamanlarda?
Ya şöyle, dizi olamıyor arkadaşlar. Hani yazın tabii ki senaryo okuyoruz, geliyor. Ama gördüğüm son zamanlarda yaşanılan şeyler, sizin de şahit olduğunuz şeyler biraz böyle yapımcıların biraz galiba hmm, ya tam böyle sizi istekleri gibi yönlendiremedikleri zaman kesinlikle bir genelleme yapmıyorum. Ee, gerçekten bana emeği geçmiş e, abi dediğim insanlar da var sektörde ama son zamanlarda yakın arkadaşlarımın da, oyuncu arkadaşlarımın da e, şahit olduğum şeyleri oldu. O yüzden e, Türkiye'de maalesef biraz e, patron sıfatı olan insanlar erkek olduğu için e, biz güzel kadınların e, biraz dezavantajları olabiliyor.
Yaklaşım pek hoş bir durum değil herhalde bu.
Her zaman herkesin beklentisini karşılayamıyoruz. <laughs> Hani biraz, biraz böyle oluyor, evet.
Bayağı <laughs> bir iddialı bir
<laughs> Öyle biz de kendi kendimize e, sonuçta para kazanmak zorundayız. E, bu şekilde.
Evet, yapımcılar genellikle erkek olunca onların farklı
Kazan, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Vallahi senaryolar geliyor ama bakıyoruz işte.
Evet. Bakıyorum.
İçinden seçiyoruz.
<clears throat>
Ya ne diyelim arkadaşlar, yani biz bunlar e, konuşmaktan yorulduk. Hmm. Onlar çoğalmaktan yorulmadılar.
Hmm.
Yani bitmiyorlar. E, oyunculuk kimsenin tek elinde olan bir şey değil. Herkese açık bir şey. Ama kardeşim bir işin de bir yapısı var. Bir de oraya doğru git. Yani buradan böyle öyle konuşarak, böyle iterek, böyle çekerek oyuncu olunmuyor. Şöhret oluyorsun. Onda, o da zaten bir dönem, ondan sonra geçip gidiyorsun.
Geçiyor.
Ekranda böyle izlemeye tahammül edemediğiniz sözde oyuncular var mı?
Vallahi öyle bir e, yani özel birileri yok ama genel olarak zaten e, pek bir şey izlemiyorum ben.
Hmm.
E, maç izliyorum. <laughs>
Yani ne bileyim işte birine denk geliyorsunuz, bu çocukta nasıl oyuncu olmuş falan diyor musun?
Ya da bu kız da nasıl oyuncu?
Yani mesela benden söz ediyorlar.
Ha mesela o zaman ben anlatıyorum onu.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Ya şeyde e, işte bir ay önce filan Kıvanç'la denk geldik şeyde, Bodrum'da.
Hmm.
O da arkadaşlarıyla gelmiş.
Hı hı.
İşte eşi de hamile biliyorsun.
Eşi de orada, evet.
Orada biraz dertleştik. Şimdi o çocuk da şeyden şikayetçi. E, piyasadaki oyuncu anlayışından filan şikayetçi. Şimdi ben mesela ona e, takip ettiğim için Kıvanç'ı e, eleştirilerimi söyledim.
Hı hı.
O Kuzey Güney'de mesela onun kullandığı bir hareket vardı böyle benim şuradan.
Hı, evet.
Hmm.
Dedim ki bak e, bu dedim Türk delikanlısının hareketi değil dedim. Bu West Side Story hareketi.
Hı.
Abi dedi, onu dedi benim abim kullanıyordu dedi. Benim de hoşuma dedim bak o abinin hareketi. Bizim Türk delikanlısının hareketi. Şimdi böyle güzelce konuşunca onunla da konuşabiliyorsun. O çocuk da kendini geliştirebiliyor. Ama birçok insanda yok bu. Yok ve ben görüyorum yani Kıvanc'ı takip ettim. Hatta karısı da şaşırdı, bak dedi seni nasıl takip ediyor dedi. <clears throat> Çocuk kendini geliştirmeye çalışıyor. Evet. Ee, iyi şeyler yapmaya çalışıyor. E, o anlamda da tabii ki onu hem alkışlıyorsun o tip e, insanları hem de destekliyorsun yani. Takdir ediyorsun.
Erhan Bey, sizin de setlerde genç star oyuncularla çok sık bir araya geliyorsunuz. Hiç böyle bir tavırla karşılaşıyor musunuz?
Evet.
Örneğin Ali Erkazan Kıvanç'la ne güzel bir diyalog kurabilmiş.
Hı hı.
Ustasından Kıvanç bir şey alıyor.
Tabii.
Sizde ne oluyor sette?
Yani onlar aslında genelde ikiye ayrılıyor. Bir nasihati kabul edenler, alıp bünyesinde e, özümseyenler, bir de e, evet
Hı.
Çok biliyorsun ha, çok biliyorsun.
teşekkür ederim yani diyenler var.
Geçiştiren.
Hı.
E, yani o tipleri zaten kafanda görüyorsun, tespit ediyorsun. Onlarla zaten diyalog kurmuyorsun. Günaydın, merhaba, kolay gelsin falan filan diye geçiştiriyorsun. Ama eğer senin gözünün içine bakıyorsa, keşke bana burada bir şey söylese, bir, beni bir uyarsa, bana bir katkıda bulunsa e, diyen, diye bakanlara zaten sen kucağını açıyorsun.
O kendi atıyor o pası zaten. Tabii.
Tiyatroda da böyle, e, sinemada da bu böyle yani.
Hiç tatsız bir deneyiminiz oldu mu bu konuda?
E, gayet tabii oldu. Yani şurayı şöyle tonlasan acaba, tamam diyenler oldu. Bir de Kenan gibi e, abi oldu mu?
İmirzalıoğlu.
Tabii.
Becerebildim mi
Bravo.
Kenan da öyle bir
diyenler
Evet.
Ay, işte ikisi daha
çocuk yani.
vardı.
farklı zaten.
İşte o zaman bunlar yani oyuncu olmak için uğraşan e,
Evet.
Ve kalıcı oluyorlar zaten kaç
adaylar diyelim
Tabii tabii.
yıldır. Biz Kenan Kıvanç diyoruz.
olunca e, sen de onlarla çalışmaktan büyük bir keyif alıyorsun. Onlar da bundan keyif alıyor. Böyle böyle birbirine...
Bu iş, sizin meslek biraz da tabii ki okul, konservatuar ne kadar önemli ama bir de ustasından öğrenmek önemli bu iş, değil mi?
Tabii.
Yani e,
E, alaylık,
Sizler öyle.
en azından alaylılık çok daha değerli bence.
alaylık diye bir şey var abi. Tabii.
Evet, evet.
E, çünkü bir kalıptan çıkmıyorsun.
Bir sürü kalıp.
Yani bir fabrikasyondan çıkmıyorsun. O e, aynı boyda e, kerestelerden e, değilsin. Değişik insanlarla oynuyorsun. Hele bir kamu tiyatrosunda çocukken girmişsen, kendi örnek, yani hmm. örneğimden hareketle, yani o kadar çok insanla çalışıyorsun ki onlardan öyle bir birikim sağlıyorsun ki, ama işte o ustaları da sağmak önemli.
Tabii.
O ustalardan yararlanmasını bilmek önemli.
Sizin geçtiğimiz günlerde de bir Dallas çıkışınız oldu.
Ay çok güzel.
Piyasa artık Dallas'a döndü dediniz.
Evet, demişimdir.
Ee, genç oyuncuları eleştirdiniz.
Evet.
Yapımcıların oyuncu seçme kriterlerini eleştirdiniz.
Evet.
Artık neye bakıyorlar? Takipçi sayılarına, fanlarına.
E onlar da
E onların çoğu da
Ne kadar
satın
manip,
gündemdeler?
alıyorlar.
manipüle zaten onların çoğu.
Satın alıyorlar.
Hmm.
Ya birinin bir milyon takipçisi nasıl olur arkadaş ya? O bir milyon kişinin işi gücü yok da bunu mu takip ediyor?
Oluyor vallahi yo.
David Beckham'san olur.
Yok iş.
Gerçekten oluyor.
Ya yapıyorlar o işleri biliyorsunuz siz de.
Ba- yapan vardır, kesin vardır yapan ama bazılarının gerçek, organik.
Hayranları var. Hayranları var. Onu, onu e, bakmaktan hoşlanıyor. Ne yiyor, ne içiyor, ne takıyor, ne yüzüne sürüyor falan. Onları merak ediyor.
Ya ama bu mesela işte bir milyon kişinin takip ettiği toplasan beş tane altı tanedir. elli tanesinin bir milyon takipçisi var abi.
O da, o da kıstas değil ama kıstas olarak gören yapımcılar da var
Tabii tabii bak.
Var.
Evet, evet.
ne yazık ki.
Var.
Bunun diyor bu kadar takipçisi var.
Yani ha bunda,
Aynen öyle.
Bu diyor iş yapar mı diyor.
bunda bir şey var. <coughs> Bunda bir şey var diyor. Biz bir şekilde onu konuştururuz diyor.
Mesela şu anda oyuncularda en çok takipçi sayısı
Konuşamıyorsa da.
Hande Erçel.
Hande Erçel. Söyleyeyim rakamı, en son rakamı söyleyeyim, inanamazsınız rakamına. Hemen şuradan girdim. En son ne kadardı? yirmi yedi milyon.
Kişi takip ediyor Hande Erçel'i.
Evet, yirmi yedi milyon kişi takip
Buyurun.
Yani üçte biri.
ediyor.
Buyurun.
Ya ülkede yirmi yedi milyon sanatsever var mı?
Ülkemizin üçte biri.
Yurt dışında da hayranları var.
Ah keşke. Sanatsever değil.
Sanatçı sever.
Neyse şimdi <laughs> dilimi tutayım.